Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim değerli dostlarım. Köy binası on iki bu hesapta troll bir hesap yapıyorum. Yani hızlıca belediye binası yükselterek ilerliyorum arkadaşlar. Ve köyün gelişimini köy binası on dörde getirip Efsane Lig'de kupa kasmaya çalışacağım bu hesapta da. Elimden geldiğince yükseltmelerini yapıyorum ama bir tane inşaatçı boştaymış. Diğer inşaatçı da üç saat sonra boşa çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buradaki e, eksikliğimiz bayağı fazla. Erkenden erkenden bastığım için gelişim birazcık garip gidiyor. Bu arada like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bunu bir söyleyeyim. Kristal iki ligindeyiz. Bugün sizlere Bebek Ejder'le deli gibi ganimet kasacağım. Şimdi Efsane Lig'e biraz daha ilerleyen zamanda kasarız. Çünkü hala köy binası on ikideyiz. Bir köy binası on dörde getireyim hesabı. Daha sonrasında bakacağız. Daha güçlü ordularla saldırı yapacağız. Şimdi dışarıdan altın toplayıcı, iksir toplayıcı ve kara iksir sondasından ne kadar rahat bir şekilde ganimet alıp çıkabileceğinizi göstereceğim. Normalde köy binası on bir, on iki, on üç buralarda altın kristal ligi arasındaysanız kesinlikle önerdiğim Sinsi Goblin, Süper Barbar ve Bebek Ejder. Bu üçlüden şaşmayın arkadaşlar. Bunlar en güzel ganimet alıp çıkan ordular. Ben Bebek Ejder kullanıyorum çünkü Sinsi Goblin'e birazcık kara iksir vermek istemedim. E, neden diye sorarsanız bir sürü hesapla uğraşıyorum. Bu hesapta da kara iksir kasma açısından çok daha rahat ilerlerim. Ama sadece bir video çekip çıkacağım için daha sonrasında da yine video çekerken hesabı kastığım için Sinsi Goblin'i açmayı çok mantıklı görmedim. Ha, ne yapacağız? Burada Bebek Ejder'le mi kasıyoruz? Bir sonraki hesap gelişimimizde o zaman mesela Sinsi Goblin yaparız. Ondan sonrakinde Süper Barbar yaparız. Bu şekilde ilerleriz arkadaşlar. Ama şimdilik ilk etapta Bebek Ejder. Klan kalemizde asker yok. Bu ordularla dışarıdan ganimet alıp çıkarken kahramanlarınızın ayakta olmasına bile gerek yok. Niye? Ölü köylere saldırıyoruz çünkü. Ölü köy dediğimizde bilmeyenleriniz olabilir. Hemen örnek olarak göstermek istiyorum. Bakalım bir tane güzel ölü köylü rakip gelecek mi arkadaşlar? Şimdi böyle köylerde depolar dolu oluyor. Bizim istediğimiz ölü köy dediğimiz, bilmeyenler için söylüyorum. Mesela altın toplayıcıda sol tarafta bir altın birikmiş ya, sağ tarafta da birikmesi lazım. Örneğin şekil A örnek bir. Sol taraf dolu fakat sağ tarafta tam anlamıyla altın yok. Yani bütün ganimet toplayıcılarda değil. İksir sondalarına, iksir toplayıcılara bakarsanız bakın burada da tam bir morluk yok. Burada güzel kara iksir var ama. Ee, onun dışında bakalım. Şimdi Ölüköy geldiğinde daha güzel anlatacağım. Kupa aralığını belirlemeniz lazım. Ve genellikle ganimet gece geliyor arkadaşlar. Yani Ölüköy arıyorsanız gece vakitler muhteşem. Bu videonun başlığı tabii ki ne olur bilemiyorum ama şu an izlerken sıkılmayın, çok önemli bilgiler veriyorum.
E, kupa aralığını şöyle belirleyeceksiniz. Mesela kristalde denediniz. Biz şu an neydik? Kristal ligindeydik. Baktık ganimet gelmiyor mesela. E, kupamızı düşüreceğiz. Kupayı nasıl düşüreceğiz? At köşeye bir tane kahraman, çık abi. Savaşı sonlandır. Gördüğünüz gibi eve dön dedin. E, kupamız yirmi iki düştü. Kristal iki ligindeyiz mesela. Bakacağız. Bu ganimet, e, burada ganimet geliyor mu? Bakın hafiften bir geldi. Ama hala sondalarda değil. Hala depolarda. O yüzden aramaya devam edeceğim. Bir iki üç köy daha bakacağım. Baktım çıkmadı. Hemen bir daha kupa düşüreceğim. Baktım ganimet hangi aralıkta deli gibi geliyorsa, mesela belediye binası yok ettim. Yıldızım yükseldi, kupam arttı mesela. Diğer saldırıda gireceğim. Hemen kahraman bırakıp çıkacağım abi. Öyle öyle ganimetin e, ayarını bulacağız ve kupamızda mesela dediğim gibi iki bin üç yüz iki bin arasında mı çıktı ona göre. Bakın bir tane ölü köy geldi. Buralarda hafif hafif gıdıklanmaya başladı. Bir tane daha kahraman atıp çıkalım. Ondan sonrasında bakalım ölü köy gelecek mi? Şimdi onun dışında şuradan bir de saldırı yapmadan unutmayalım da eğitim iksiri basalım. Hızlı bir şekilde saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Evet, e, rakip aramaya devam ediyoruz. Şu an saat arkadaşlar akşam vakti, yani yirmi iki çift sıfır suları. Genellikle böyle gece on ikide, birde, ikide, üçte bu saatlerde çok güzel ganimetler geliyor. Bilginiz olsun. Ben eskiden mesela böyle, e, altın kristal arasında ganimet saldırıları yaparken hep bu şekilde taktik yapardım ve genellikle, e, gece saatlerinde, e, saldırı yapardım. Hatta baktım bir ara ganimet çıkmıyor. Eskiden bize taktik vardı. E, dil değiştirdik mesela. Giderdik Çince ayarlardık. Onların saatine uyumlu bir şekilde yapmaya çalıştık. Mesela sabah vakti mi saldırıyoruz? Sabah vakti saldırıyorsak gidip dili Çin yapıyorduk. Arada bayağı bir saat farkı geliyordu. Tabii doğru muydu yanlış mıydı bilmiyorum ama genellikle bizim, e, işimize yarıyordu. Bakın güzel ganimet var ama geçiyorum. Tam istediğim, e, etaplara gelmedim. Hala Ölüköy geliyor ama ganimet yok denecek kadar az. Bakın kupa düştükçe gelen ganimetlerin sayısı da artıyor. Ölüköy vakti de artıyor arkadaşlar. Bir tane daha düşürelim. Sanki biraz daha altınlara gelmemiz gerekiyor gibi. Köy binası on ikide. Sizler, e, köy binası on ikilerde, on birlerde hangi kupa aralığında ganimet kasıyorsunuz? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Uzun zamandır Efsane Ligi'nde ganimet kastığım için arkadaşlar vallahi bu kupa aralıklarını birazcık unutmuşum. O yüzden ayarlamasını yapıyorum. Bakın muhteşem bir ganimet geldi. Şimdi bahsetmek istediğim şuydu. Gördüğünüz gibi sol tarafta taşmış, sağ tarafta taşmış. İksire geliyorum. Ağzına kadar dolu, renginden anlıyorsunuz. Hemen şuradaki ganimetlere bakın. Muhteşem. Ama depolarda da ganimet var. Depolarda es geçmeyin arkadaşlar. Onlar da dolu. Yani bir milyonluk ganimet bulduk ama ganimetimizi bulmak için kupa aralığımızı da ayarladık. Evet.
İçeriye de girmemiz gerekiyor. İçerideki ganimeti de almamız gerekiyor. Keşke klan kalemiz olsaymış. Onu da söyleyebilirim. Yıldırımla bu arada toplayıcıları indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Genellikle şimdi bebek ejderle saldırı yapacağım için hava savunmalarının olduğu noktaları indiriyorum. Gördüğünüz gibi. Yanındaki diğer savunmaları da hemen patlatıyorum. Evet, şurada da şöyle indirelim. Tamamdır. Şimdi şuradan bir bebek ejder atıp şöyle genellikle kalan bebek ejderleri yığdım. Koruyucumuzu hava yapalım. Ee, Barbar kralımız, kraliçemiz var. Onları da arkadan atalım. Ya ben bu köydeki çoğu ganimeti alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Sağdan soldan atmadım. Askerler her türlü ilerler diye. Koruyucu özelliğini de burada bebek ejderlerin toplandığı, e, yavaştan cehennem kulesine geldiği ve kraliçeye yaklaştığı noktada kullanacağım. Tam bu noktada mesela. Evet, içeri doğru giriyoruz. Zaten sağa sola kayan e, bebek ejderlerimiz de var. Sol taraftaki, sağ taraftaki, sondalardaki, toplayıcılardaki ganimeti de indiriyor. Barbar kral ve kraliçeyle de amacım merkez taraftaki depoları patlatabilmek. Açıkçası keşke klan kalesi aldım dediğim nokta bu. Böyle köyler geldiğinde eğer ki büyünüz yoksa, kahramanlarınız yoksa veya klan kaleniz yoksa birazcık üzülebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Barbar Kral özelliğini basıyorum. Bakalım içerideki ganimeti alabileceğim mi? Aslında hava savunmalarını da indirmiştim. Şuralardan da bebek ejder atsaydık birazcık hata yaptık diye düşünüyorum. Şimdi fark ettim. Mesela şurada bir tane gördüğünüz gibi iksir sondası var. Şurada iksir sondası var. Onları çok rahat alırdık. Neyse, yine güzel aldık ya. Altını aldık en azından. Ee, birazcık iksir kaldı. Şuradaki depolar ve şuradaki sondalar. Şuradaki sondaları da alabilseydik daha tatlı olurdu. Neyse, bebek ejderimiz şurayı da alsın. Anti ağır silah indirdik. Yeşil taş gelecek. O da kartal topu indirmemizden kaynaklı. Şimdi güzeliz abi. Ee, buradan yıldız aldık bakın. Diğer saldırımıza geçerken muhtemelen bir e, kahraman atıp yine çıkacağım. Kupayı birazcık düşüreceğim. Bu güzel bir bilgilendirme videosu da olsun istedim açıkçası. Diğer saldırıma geçmeden önce orada klan kalesini falan alacağım. Altına bakın, muhteşem. İksir de gayet güzel. Kara iksir de güzel. Eve dön diyelim abi. Böyle böyle ganimetleri alacaksınız. Bir tane yetim iksiri basacaksınız. Ondan sonra da ganimete bakacaksınız. Yıldırımlarımız zaten güzel olduğu için problem yok. Klan kalesini dolduracağız. Tamam, ordu hazır olsun. Klan kalesi de olsun. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet, kupa aralığımı ayarladıktan sonra ikinci aramamda direkt rakibi buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ölü bir köy. E, cehennem kuleleri ayakta ama bizim için hiçbir problem yok. Şöyle dışarı gönderiyorum. Bakın direkt toplayıcılardaki ganimeti alıp çıkacağım, ekmeğime bakacağım abi. Bu kadar basit. İçeri giremediğim noktada da yıldırım büyülerini kullanıp onlarla ganimeti temizleyeceğim. Merkezde bir kara iksir deposu var.
Onun içi dolu. Onun içini de almam gerekiyor. E, şimdi iksir nerede? İksir kaldı mı abi? Şurada bir tane daha kalmış. Tamamdır. Şimdi gönderelim. Hadi kahramanları da gönderelim. O kadar da dert değil yani. Bebek ejderleri saldım. Şöyle gönderdim. Koruyucu özelliğine bastım. Güzel. Zeppelin'i biraz daha orantılı atmam lazımdı aslında. İçinde roket balonlar var. Şimdi şurada patlatalım madem. Roket balonlar da birazcık iş yapsın. Güzel. Şurayı bir yıkalım abi. Kraliçemizin olduğu yere de öfkeyi attık mı biz oradan kara iksir deposunda alıp çıkarız. Şurada bir kara iksir sondası var. Orayı yıldırımlıyorum. Ganimet bırakmadık gördüğünüz gibi. Yapmanız gereken sadece bu. Ha, şimdi buradan kupa aldık değil mi? Kaç kupa aldık? Bir sonraki savaşta buradan almış olduğumuz kupa kadar düşeceğim abi. Anladınız mı? Mantık bu kadar basit. Ganimeti yalayıp yutuyorsunuz. Almış olduğumuz ganimet ortada. Ben bir şey söylemiyorum. Yani bu taktiği yapın. Bana gerçekten teşekkür edeceksiniz. Zaten bilenleriniz çok fazladır. Bilmeyenler için anlatımını sağlıyorum arkadaşlar. Dilerseniz bir iki tane daha köy bakalım. Onlara da saldırı yapalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Bir başka ölü köyle karşınızdayım arkadaşlar. Yalan olmasın, yaklaşık yedinci veya sekizinci köyde buldum. Kupa aralığımı artık oturttum. Kristal üç ile Kristal iki liginde benim bu hesabıma ganimet geliyor abi. Bu kadar basit. Şimdi şuraları toplayalım. Depoları da dışarı koymuş zaten. Neredeyse büyü bile harcamama, kahraman bile atmama gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Ha bakalım. Şuradan yine bir bebek ejder attım. Yıldırım kullansam mı? Bir tane attım hadi. Kraliçeyi öldürelim diye attım. Onun dışında altın kalmış. Altın nerede kalmış abi? Gösterin alayım. Gerçekten gösterin alayım. Depoda mı? Depoda da yok gibi duruyor ama anlamadım. Depoya attım. Evet, depoda varmış birazcık. Ama yani gözüm toplayıcı arıyor. Şuraya atalım abi. Hatta niye uğraşıyorum ya? Şuradan bırak kraliçeyi alsın. Şuraya gerek var mı? İçeride kalan da kalsın. Aynen öyle. Tamam. Gerisi de kalsın. Ama yıldızımız düşecek. Yıldız alalım. Öyle çıkalım. Baktık diğer savaşta bulamadık abi. Hemen bir tane kahraman atıp çıkacağız. Taktiği galiba anlamışsınızdır. Bir yıldız aldım, yani on bir kupa aldım. Ha şimdi kahraman attığımda daha fazla kupa düşeceğim. Bakın kristal ikiye çıktım. Bir kristal iki, bir kristal üç aradayım. Şimdi galiba bir kahraman atıp çıkarsam yine aynı şekilde kristal üçe ineceğim. Bu da galiba bizim son saldırımız olsun diyebiliriz. Ne kadar uzun sürecek? Bakın direkt güzel ganimetlerle başlangıç yaptık. Bir arama yapalım.
Durum nedir? Ona bakmak istiyorum çünkü. Şöyle rakip aramaya devam ediyorum. Baktım dördüncü, beşinci, altıncı da bulamadık, geçeceğim derken güzel. Bakın burada biz içeri girersek ganimetin çoğunu alırız. Hele ki iksiri yalar yutarız. Direkt önümüze koymuş. Çok güçlü bir köy bize göre. Geçelim abi. Yine güçlü bir köy. Ganimetleri güzel ama e, dışarıda değil ganimet. Burada dışarıda mı? Evet, dışarıda ama biraz daha yükseğini deneyelim. dört yüz seksen binlerdeydi. Şöyle bir beş yüz altı yüz binlere gelebileceğiz mi? Ya da direkt rahattan alabileceğiz mi? O da var arkadaşlar. Şöyle aramaya devam ettiriyorum. Zaten ganimet aralığımız dediğim gibi belli. Kupa aralığımız pardon. Evet, istediğim köye buldum. Ganimet muhteşem. Köy binası on üç olmasına rağmen savunmalar düşük. Savunmalar düşük olunca da ben bu köye girip altın ve iksiri tüm ordumla alabileceğimi düşünüyorum. En fazla böyle yüz elli bin yüz elli bin falan ganimet kalır. Şimdi bebek ejderleri daha fazla ayrıntılı şöyle yollayacağım. Aslında yıldırım büyülerimiz vardı bizim. Biz niye onları kullanmadık abi? Şuradaki cehenneme atalım. Şuraya atalım. Şuraya atalım. Tamamdır. Aynen öyle. Şimdi barbar kralı bıraktım. Kraliçeyi bıraktım. Arkadan Zeppelin'i de yolladım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradaki tekli cehennemi tekrar gönderiyorum. Tam merkezde bakın bir Zeppelin için öfke attım. İçinde roket balon var. Roket balon zaten merkezi dağıttı etti. Koruyucumuzun hala özelliği mevcut. Barbar kral duvarda, kraliçe duvarda takılı kaldı. Şurada da koruyucu özelliğini bastım. Belediye binasına doğru yol aldık. Evet, ganimet açısından arka taraftaki iksirler kaldı. Bunun dışındaki ganimeti alıyoruz. Bir de altın depolarının bir kısmı kalmış. Evet, birazcık iddialı bir köye girmişiz. Ben de bu kadar iddialı olacağımızı e, düşünüyordum açıkçası. Daha iyisini yaparız diye düşünüyordum ama yıldırımları atmayı unutup bir de bebek ejderleri fazladan yayınca sıkıntıya düştük. Ama buradaki amaç mantık arkadaşlar. Kupa aralığınızı belirleyip nasıl ayakta tutacaksınız, nasıl ganimet alacaksınız. Bu bizim için önemli. Ha, buradan ganimet çıkartamadık, eyvallah. Şöyle çıkış sağlayalım. Yine fena değil abi, idare eder. Allah bereket versin yani. Taş attık. Kolumuz mu yoruldu? Ordunun maliyeti çok düşük çünkü. Bonus da gelmiş. Evet, elimde az buçuk ordu var. Şununla tekrar saldırı yapacağım. Daha deminki son savaş demiştim ama çok fazla tatmin etmedi beni. Oradan biz yıldız alamadık galiba. Aynen. Öyle hatırlıyorum. Ya da yüzde elliyi aldık mı ya? Bakayım bir. Kahramanlarımız olmadan sadece yıldırım büyüsüyle gireceğim. Kupa almışız bu arada. Ee, evet, yüzde elli sekiz on kupa almışız. Şu an e, kristal üçte miyiz ya? Beynim durdu abi. Savaşı bir bitir diyelim. Şuradan bir bakayım abi. Kupamız neymiş? Kristal üçteyiz. Tamamdır. Eşleşme bul diyelim.
Şimdi gelen ganimetlerimize bakacağız. Ganimet güzel geleceğini düşünüyorum. Daha da fazla kupa düşmememiz gerekiyor. Bunun bilgisini de vereyim arkadaşlar. Daha fazla düşersek çünkü sıkıntı olabilir. Biz kupa aralığımızı yakaladık. Ganimetimizi bulduk. Onun da aşağısına inmek istemiyorum. Ha, alt taraf denenmez mi? Alt tarafta denenebilir. Belki alt tarafta daha da fazla ganimet gelecek ama ben şu an riske atmak istemiyorum. Hazır videodayız. Gördüğünüz gibi kaçıncı aramamızdı? üçtü galiba ya. Direkt ganimeti bulduk abi. Şimdi dikkatli saldıralım. Çünkü niye dikkatli saldıralım? Kahramanlarımız yok. Bebek ejderlerle alabildiğimizi alacağız. Şuradaki ganimet kolaymış. Şuradaki hava savunmasını indirsek yeter. Kara iksire bakın. Çok güzel. Hava savunmasının direkt yanına koymuş. Oradan da aldım. Şimdi şuraya birazcık destek atmamız gerekiyor. Rakip kraliçe de burada. Şuraya da bir destek atalım. beş tane şeyimiz kaldı. dört yüz yirmi bin küsürde ganimet var. Şuradan iksir toplayıcıyı alıyorum. Alt taraf zaten temizlenecek. Alt tarafta bir problem yok. Altınlar da alınıyor. Klan Kalesi'nde ganimet var. Ama Klan Kalesi'ne ulaşmak için şuradaki hava savunmasını indirmemiz lazım. Şurayı da toplayıcıyı almak istedim ya. İki tane attım. Ganimeti aldım. O da yeter. Üç tane atsak yıkmayacak mı? Yıktı. Güzel. Hava savunması da indi. Şuradan Klan Kalesi'nde aldık mı? Allah bereket versin. Ama alabileceğiz mi? Kartal topu da ayaklandı çünkü. Ee, alt tarafta bir iksir deposu mevcut. Tekli cehennem odaklandı. Barbar Kral'a gittik. Evet. Ben şuradan iksiri bir alayım abi. Tekli cehennem odaklanacak ama alabildiğim kadarını alayım. Bir de Klan Kalesi'ne bebek ejder yolladım. Sol tarafı gördüğünüz gibi temizliyorum depoyu. Bir yandan da Klan Kalesi'ne ulaşmaya çalışıyorum. İksir şuradaki ulan bebek ejder kalmamış ya. Ben de asker gönderiyorum sanıyorum. Bastım. Abi Allah bereket versin. Ganimet budur. Şimdi gelelim yükseltmelerimize. Şimdi şurada ganimetimiz var. Şuradaki ganimeti aldım. Bir tane inşaatçımız boştaydı. Ne basabiliyoruz? Kışla basabiliyoruz. E, altın deposu, laboratuvara vesaire gücümüz yetmiyor. Herhangi bir yükseltme yapmak istediğim için basacağım. Elektromuz açık değilmiş. E ben buradan elektroyu gönül rahatlığıyla basarım abi. Altın da biriksin. Altın biriktikten sonra iki buçuk saat sonra inşaatçı boşa çıkacak. Onunla da bir adet yükseltme yapacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani inanın köylerinizi geliştirip bir an önce yüksek seviyeli köylere gelmenizi canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.